Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Arayı çok açtık ama malum sebeplerden dolayı. Şimdi bu ara uzadıkça taze bilgileriniz eskiyecek. Ondan dolayı böyle bir video çekelim istedik. Engelden kaçan robotu bir tekrarlayalım. Gerçi bazı arkadaşlarınız çalıştırmıştı ama biz yine bir gözden geçirelim. Kodu da çalışmasını da. Bunun sonrasında da duvar takip eden robota geçeceğiz zaten. Şimdi önce kodla başlayalım. Hatırlarsanız bir mBlock'la yazıyorduk. mBlock'la yazarken de robotlar sekmesini kullanıyorduk biliyorsunuz. Şimdi ben robotlar sekmesini tıkladım. Benim yandaki lambam, daha doğrusu ışığım kırmızı şu an. Sebebi şu an herhangi bir bağlantı yapmadım. Robotlarımı bilgisayarıma bağlamadım ki zaten şu an çok önemli değil. Önce bir kodu yazalım. Ondan sonrasında yapacağız işlemlerimizi. Hatırlarsanız ilk olarak tüm robot programlarına mbot bloğuyla başlıyorduk. Mbot'u koyduktan sonra da klasik kontrol sekmesinden sürekli tekrarlaya getiriyorduk. Bu sürekli tekrarla bloğu konmazsa hatırlayacağınız üzere robotumuz buradaki blokları bir kere yapar ve programı sonlandırır. Eğer robotunuzun devamlı olarak çalışmasını istiyorsanız sürekli tekrarlı bloğunu kullanmak zorundaydık diye hatırlatayım size. Ondan sonra yapmamız gereken, hatırlarsanız bir değişken oluşturuyorduk. Neden bu değişkeni oluşturuyoruz? Şundan dolayı, robotumuzun engelleri algılaması için kullandığımız sensörün değerini okuyup bir değişken içerisine atmamız gerekiyordu biliyorsunuz. Bu nedenle de biz bir değişken oluşturma zorunluluğumuz var. Burası çok önemli. O yüzden üstüne basa basa anlatıyorum. Bakın veri ve bloğa giriyorum. Buradan bir değişken oluştura tıklıyorum. Değişkenimize herhangi bir isim veriyoruz. Biz genelde derste mesafe diyorduk hatırlarsanız. Ben yine mesafeyi kullanacağım. Tamam diyorum. Bakın mesafeyi yapıp okeyledikten sonra aşağıya ekstra 4 tane ve hatta 5 tane blok geliyor. Şimdi bu blokları biz kodumuzda kullanacağız. Öncelikli olarak ben sensörümü anakartımda nereye bağlıyorum? Burası çok önemli. Anakartınızda sensörü nereye bağlayacağınız size kalmış bir durum.
İstediğiniz yere bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ha, bu arada ben Arduino'yu eklememişim. Hemen onu bir ekleyelim. Arkadaşlar şunu hemen ekledim. Geldi mi? Bakıyorum. Evet, geldi. Şurada. Şimdi bunu nereye koyacağım önemli. O zaman hatta şu mBot'u da tabii haliyle büyük bir dikkatsizlikle eklemişim onu oraya. Kusura bakmayın. Arduino programı yazıyoruz buraya. Çünkü biz mBot yapmıyoruz şu anda. Çok iyi. Böyle güzel bir hata yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar ben ön sensörümü nereye bağlayacağım? Bu size kalmış bir şey ama biz genellikle ön sensörü A0 pinine bağlıyorduk hatırlarsanız. Ve ben bu A0 pinini okuduğum zaman bunu mesafe değişkeninin içine atacağım için şu bloğu alıyorum ve bunu da bunun içerisine yerleştiriyorum. Şimdi bu blok ne iş yapar? A0 analog pinini okur. Bu okuduğu değeri mesafe olarak, yani olsun diyor ya burada, mesafe olarak belirler. Yani A0 analog pininden okuduğu değeri mesafe değişkenin içerisine kaydeder. Şimdi ne yaptık? Biz robotumuzu açtık. Mesafe pinimizi, mesafe sensörümüzü okuduk. A0'a bağlı olan mesafe sensörümüzü. Okunan değeri de mesafe değerinin değişkenin içerisine attık. Şimdi şunu sorgulayacağız. Ben sensörü okudum. Benim robotumun önünde bir engel var mı yok mu? Eğer varsa işte sağa dönsün ya da sola dönsün. Eğer yoksa ileri gitsin. Hatırlarsanız böyle yapmıştık. O zaman ne giriyor devreye? Eğer ise değil ise bloğu giriyor. Onu da yine kontrol sekmesinden bakın. Eğer ise değilse bloğunu alarak yapıyorum. Buraya eğer neyi sorgulayacağım? Tabii ki mesafenin değerini sorgulayacağım. Yani değişkenin değerini sorgulayacağım. Şunu hemen alıyorum buraya. Ama tabii bu mesafeyi bir şeyle karşılaştırmam lazım. Hani büyük mü, küçük mü, eşit mi gibi. Onlar neredeydi? İşlemlerdeydi. Bakın şuradan küçüktür alayım ben. Şunun içerisine yerleştireyim. Mesafeyi bunun içerisine yerleştireyim. Buraya da atıyorum 300 diyelim. Şimdi bu 300'ü neden dedik? Onu da hatırlayalım. Hatırlarsanız mesafe sensörümüz bize 0 ile 1023 arasında değer üretir. Engele yaklaştıkça bu değer 1023'e doğru gider. Engelden uzaklaştıkça sıfıra doğru gider. Bunu unutmayın. Yani tekrar söylüyorum. Robotumuzun sensörü engele yaklaştıkça değeri artar ve 1023'e doğru gider. 1023 son değerdir. Maksimum değerdir. 1024 olmaz. Eğer robotu uzaklaştırırsanız sıfıra doğru gider. Değeriniz ve sıfır zaten son değerdir. Eksi değerlere girmez. Şimdi ben bu 300'ü niye böyle yaptım? Neden 300 yaptım? Tamamen Bu yaptığım olay benim kabulüm. Yani istersem 500 de yapabilirim. 500, 300 yaparsam atıyorum tamamen robotun duvara 10 santimetre kala durur. 500 yaparsam 8 santimetre kala durur. Bu 10 santimetre ve 8 santimetreyi tamamen atıyorum. Bunlar daha sonrasında ölçülerek bulunabilecek işler, değerler. Onu söyleyeyim. Şimdi bunu 300 olarak belirledik. Küçükse 300 dersem, bakın küçükse diyorum, yani sıfıra doğruysa, yani değerim, benim mesafe değerim 0 ile 300 arasındaysa ne diyorum? Robotumun önünde hiçbir şey yok anlamına geliyor. Çünkü sıfıra doğru gidildikçe ne oluyordu? Robotun önü boşalmış oluyordu. Öyle değil mi? Mesafe, yani engelden uzaklaşmış oluyordu. Eğer küçükse diyorsam ve bu küçükse değeri 0 ile 300 arasındaysa ve bunun anlamı da robotun önünde bir şey yoksa o zaman ne yapar robotum? İleri gider. Öyle değil mi? Yani önünde bir engel yoksa ileri gitmesi gerekiyor robotun. Eğer değilse, yani 300'den büyükse ise bunun anlamı robotun önünde engel var. O zaman ya dur ya da sağa dön anlamına geliyor benim robotumun yapacağı hareket. O zaman şöyle yapıyoruz. Hemen tekrar robotlar sekmesine geldik. Benim robotumda motorlarım hatırlarsanız 5, 6, 9 ve 10'a bağlıydı. Bunu hatırlıyor olmanız lazım. Hatırlarsanız bir de bir boyutu daha vardı. 5 ile 6 bir motora, 9 ile 10 diğer motora bağlıydı. Ve 5 ile 6 arkadaşlar, daha önce söylemiştim size, sol motora, 9 ve 10 da sağ motora bağlıydı. Motorları çalıştırırken biz bu PWM bloklarını kullanıyorduk. Şöyle hemen ekliyorum. Şunu kopyasını çıkart deyip şöyle ekliyorum. Buna 5, 6, 9 ve 10. Aynı şekilde bunun da yine kopyasını çıkarıp değilsenin içerisine atıyorum. Şimdi bu durumda benim robotum her halükarda durur. Yani önü açıksa da kapalıysa da hiç fark etmez. Niye? Çünkü buradaki PWM değerlerini 0 verdik. Benim robotumun ileri gitmesi için, şimdi bakın 5 ve 6 sol motordu ya, şuraya herhangi bir değer girmem lazım. Eğer 255 girerseniz robotunuz maksimum hızla gider. Robotunuzun maksimum hızı 255. Bunu unutmayın. Ben maksimum hızla götürmek istemiyorum. Biraz yani duvarlara çarpar, kontrolden çıkar korkusuyla 100 yapmak istiyorum.
6 pinini 0 olarak bırakmanız gerekiyor. Eğer 6 pinini de 100 yaparsanız 5 ve 6, o zaman motorunuz yine durur. Yani buradaki 5 ve 6'nın mutlaka aralarında fark olması lazım. Eğer bunu 50 yaparsanız bu sefer robotunuzun motoru, yani sol motoru 50 hızıyla döner. Yani bundan bunu çıkartırsınız. O yüzden bunu 0 yapıyorum ki 100 hızıyla gitsin. Aynı işlemi sağ motor için de 100 yapıyorum ve şu anda mesafe değerim 300'den küçükse, yani robotumun önünde engel yoksa benim robotum ne yapıyor? Düz devam ediyor. İleri gidiyor yani. Sağa dönmesi için ne yapmam lazım? Bunu sağa döndürelim. Hani önüne bir engel geldiği zaman sağa döndürelim. İsteyen sola da döndürebilir. Onda bir problem yok. Robotun sağa dönmesi için ne yapması gerekir? Sol motorun ileri, sağ motorun geri dönmesi gerekir. Yani bunu mantıken bulmanız gerekiyor zaten. Sol motorun ileriye, sağ motorun geriye dönmesi gerekiyor. O zaman sol motoru ileri döndürmek için 100'e 0, sağ motoru geri döndürebilmek için 0'a 100 yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani iki motoru da ileri döndürmek için 100'e 0, 100'e 0 yaptık. Yani bir motorun ileri yönde dönmesi için 100'e 0 yapmanız lazım. Geri yönde dönmesi için de 0'a 100 yapmanız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Bu böyle. Şu anda bizim engelden kaçan robotumuzu tamamlamış olduk. Bunu ben çalışma videosunu da atacağım size ekstradan. Bu kod videosuyla birlikte. Sizden şunu istiyorum. Bunu yapıp çalıştırdığınızda eğer motorlardan herhangi bir tanesi ters dönüyorsa, yani şu kodu yazdınız mesela şurayı, robotunuzun önü açık ama iki motorunuz da ters dönüyor mesela, geri geri dönüyor veya bir motorunuz ters dönüyor, bir motorunuz ileri dönüyor. O zaman şöyle yapacaksınız. Ters dönen motorunuzun kablo girişini ters çevireceksiniz. Çünkü doğru olan kod budur. O zaman kabloları ters takmışsınız anlamına gelir bu. Kablolarınızı düzelttikten sonra robotunuzun önü açıkken robotunuzun ileriye doğru gitmesi, ileriye doğru gidiyorsa zaten elinizi sensörün önüne getirdiğinizde robot otomatik olarak geri dönmeye başlayacaktır. Siz bunu yapıp çalıştırdıktan sonra, robotunuzu engelden kaçan haline getirdikten sonra sizin bu kodu ilaveten bir şey daha yapmanızı istiyorum. İleri giderken 11 numaralı LED'i, geri dönerken de sağa dönerken de 13 numaralı LED'i yakan bloğu eklemenizi istiyorum. Yalnız burada bir nüans daha var. O da şu. İleri giderken sadece 11 numaralı LED yanacak. Sağa dönerken sadece 13 numaralı LED yanacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu kodu herkes evindeki bilgisayarlarda uygulamasını yapıyor ve sonrasında da Bana çalışma videosunu LED'leriyle birlikte, tabii LED kodlarıyla birlikte çalışma videosunu tekrardan bana atıyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar engelden kaçan robotumuz. Bu işi yapıp bana videoları acil olarak göndermenizi istiyorum. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. İyi çalışmalar.